Geçmeyi düşünürler. Siyasette de bu böyle. İşte dedikodu üret, çamur at, ondan sonra olmadık iftiralarda bulun ve rakibinden daha iyi olduğunu söyle. Bizim böyle bir amacımız yok. Geçen seçimde ben çok yakından tanıdığım için onların yüzünde bir maske olduğunu size anlattım. Bunlar doğruydu.
5 yılda siz o maskeyi gördünüz. Şimdi o maskeyi gördüğünüz için de bütün kapıda yalandan, talandan memleketi temizlemek için arkama takıldınız, geliyorsunuz. Memleket evlatları olarak biz siyasetten hiç ikbal bulmadık. Hiç zenginleşmedik. Hiç kendi yandaşlarımıza zenginleşmedik, zenginleştirmedik. Ama biraz da cevap, o kadar çok iftira, o kadar çok çamur var ki bu gördüğünüz bir teneke. Recep abi tutar mısın mikrofonu? Ya da tenekeyi sen tut, tamam. Ama şuradan tut. Tenekeye ses, tenekeye vurursan ses çıkıyor. Tenekeye bile vursan ses çıkıyor. Evet. Teneke geçen gün bir açılış yaptı. Haftalarca erteledi. Toplayamıyor insanları. Açılış yaptı ve açılışta dedi ki, demiş ki, tabii kaydettik, dinledik bize neler söylemiş diye. 10 yılda demiş, 10 yılda Hüseyin Sarı ne yaptı? Bir tek diskotek yaptı. Bakın vizyona bakın. Misyona bakın. Yapılan eğlence merkezini Türkiye'de de Avrupa'da da eşi benzeri olmayan eğlence merkezini biri diskotek dedi, biri pavyon dedi. Şimdi Hüseyin Sarı 1999'da belediye başkanı olduğunda, çok yapalım. Belediye başkanı olduğunda daha önceki belediye başkanımız Sayın Hamit Nural'ın çabalarıyla Erdek'e başlayan bir su projesi vardı. Hepimiz biliyoruz. Bu su projesinin bütün arıtma tesisi TM3, TM1, TM2 gibi Eğridere'den ve Kocaburgaz Göleti'nden gelen bütün terfi istasyonları benim zamanımda geçici kabulleri ve kat'i kabulleri yapılarak hizmete sokuldu. 110 kilometre duysun teneke, duysun. 110 kilometre Erdek'in kazılmadık. Altyapısı geçmedik. Su şebekesi yenilenmedik. Ne Alaaddin Mahallesi'nde, ne Atatürk Mahallesi'nde, ne Yalı Mahallesi'nde, ne de Halit Paşa Mahallesi'nde bir santimetre sokak kalmadı. Altyapı yenilendiği gibi bugün Yalı Mahallesi'nde, Halit Paşa Mahallesi'nde, Alaaddin Mahallesi'nde, Atatürk Mahallesi'nde O kazılan yolların tamamı benim dönemimde yeniden yapıldı. Hem de öyle betonlarla, beton çakma parkelerle kendi cebine dolsun paralar diye yapılmadı. Hepsi granitle, zarla kaplandı. 1999'da şöyle bir Erdek'i hayal edin. Resimlere, eski resimlere bir yapın. Bakın, nostalji yapın. Kanava Erdek arasında ikinci yol açılmış mıydı? Onu kim açtı? Ben açtım. Çura sahil bandına bir tek Piri Reis Caddesi'nden gidiyorduk. Virajları daracıktı. O yolun genişletilmesi, trotuarlarının yapılması, asfaltlanması benim dönemimde yapıldı. İkinci trafik yolu, Çura'ya giden 6 kilometrelik trafik yolunun açılma çalışmaları benim dönemimde yapıldı. Asfaltlanması benim dönemimde yapıldı. Düzler Erdek arasındaki duble yolun açılma çalışmaları benim zamanımda yapıldı. Benim tarafımdan açılmaya başlandı. Taşlar nerede yamuksa 5 yıldır aynı taşları aynı yerde yamuk bulabilirsiniz. Gidin bakın, kendisi de gitsin baksın. Altyapıyı yaparken Alaaddin Mahallesi'nden ve Atatürk Mahallesi'nden akan yağmur suları hükümet meydanında, garajda, çay bahçelerinin önünde fokur fokur taşıyordu. Biz 20 kilometre yağmur hattını kanalizasyon şebekesinden ayırarak Erdek'i su baskınlarından, selden, felaketten kurtardık. Kurtardık mı? Alaaddin Mahallesi'nde Alaaddin Mahallesi'nde taş duvar, istinat duvarı yoktu. Binalar heyelandan yere inecekti. Alaaddin Mahallesi'nin bütün istinat duvarlarını yaparak memleketi çamurdan, heyelandan kurtardık mı, kurtarmadık mı? 60 yıldır beden terbiyesine ait ve alınması, kamulaştırılması hayal edilen Zeytinli Adayı Erdek'e kim kazandırdı? Bugün tarihi miras, tarihi miras diye övünülen, açtık halka açtık diyen o adayı Erdek Belediyesi'nin tapulu mülkü haline kim getirdi?
Erdek imar planlarında Total'in karşısından giren, Kızaran Dere'den çıkan çevre yolu kamulaştırmasını, çevre yolunun açılmasıyla ilgili mülkiyet problemini ve kamulaştırmasını kim tamamladı? Ben belediyeyi ona emanet ettiğimde o yolu açması için hiçbir problem yoktu. 5 yıldır Erdek'te trafik problemi varsa, Zübeyde Hanım Caddesi'nden araçlar geçerken birbirini bekliyorsa, bir dükkana malzeme indirmek için kamyon varken veya çöp toplarken, çöp kamyonu geçerken arabalar arkasında kuyruk oluşturuyorsa o kamulaştırması bitmiş yolu 5 yıldır kulağının arkasına yatıp açmadığı için bu sıkıntıyı Erdek çekiyor. Kanalizasyon şebekemizde eksiklerimiz var. Kanalizasyon arıtma tesisimizin yerinin tespit edilip kamulaştırılmasının yapılması lazımdır. Benim dönemimde kamulaştırma tamamlandı. Ben belediyeyi teslim ettiğimde arıtma tesisinin projelendirilip inşaatının başlamasıyla ilgili en ufak bir hukuki problem yoktu. 5 senedir kamulaştırılması biten alanda kanalizasyon arıtma tesisini yaptığımda benim 9 tane meclis üyesi engel oldu. Erdek'te sinema yok, Erdek'te düğün salonu yok, Erdek'te tiyatro yok, Erdek'te bir kongre merkezi yok. Agregant Otel'in arkasında bölgenin en büyük kongre merkezinin temellerini attık, kaba inşaatını bitirdik. Çatısı da kondu, kaba inşaatı da bitti. 5 senedir yaptığımız çatı küf tuttu, pas tuttu, elini sürüp de tek bir çivi çaktın mı? Hüseyin Sarı bana borç devretti. Ben AKP'den istifa ettim. Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday oldum. Buradan cevap buna da bekliyorum. Ve devletin dili yazıdır. Dedikoduyla devlet yürütülmez. Lafla peynir gemisi yürümez. Devletin dili yazıdır. Seçime bir ay kala 17 Şubat 2009 tarihinde Cemal Öztaylan'ın emriyle buraya 2 tane İçişleri Bakanlığı müfettişi geldi. Bu müfettişler bir ay Erdek'te Erdek Belediyesi'nin her defterini bidik bidik didik didik ettiler, incelediler. 15 Mart 2009 tarihinde de bir rapor düzenlediler. Bu rapor devletin resmi raporu. Diyor ki Zeytinliada'nın kamulaştırılması da dahil Erdek Belediyesi'nin toplam borcu, personele olan borcu, piyasaya olan borcu, 90 yıllık yapmış olduğu bütün katma değerlerle oluşan borcunun tamamı son sene Seyit Gazi projesini hayata geçirirken almış olduğum Halk Bankası'ndan almış olduğum 3 milyon 900 bin liralık kredi de dahil toplam borcu 38 milyon 51 bin TL. Aynı belediye 9 milyon 372 binde alacakla devredildi. Yani yaklaşık 29, yuvarlayalım 30 milyon borçla devredildi. 30 milyon borcun içerisinde su projesi var. 30 milyon borcun içerisinde açılan yollar, asfaltlanan yollar, bütün Erdek'te tamir edilen kazılardan sonra yapılan yollar var. 30 milyonluk içerisinde açılmamış Çuğra ve Kanava ikinci yolları var. 30 milyonluk borcun içerisinde Turgut Özal Bulvarı var. Emniyet Caddesi var. Memduh Arslan Caddesi var. 30 milyonluk borç içerisinde kamulaştırmasını bizzat yaptığımız Zeytinli Ada projesi var. Kongre Merkezi var. Seyit Gazi projesi var. Bütün ha şimdi övülüyor ya Kumlu Caddesi. Kumlu Yalı Caddesi'ndeki dolguyu da ben yaptım. Seyit Gazi'nin dibindeki dolguyu da ben tamamladım. Üstüne bir de taş restorantı ben koydum. Bunların hepsinin içerisinde 30 milyonlu borçla yapıldı. Şimdi borç Erdek Belediyesi'nin bu borcun içerisinde yenilenen belediye binası var. Bu borcun içerisinde bitirilen yeni itfaiye binası var. Bu borcun içerisinde demiş ki eğitime ne yaptı? Eğitim için ne yaptı? Okullarımıza ne yaptı? Ben belediye başkanı olduğum zaman Erdek'te çift tedrisatlı Atatürk İlköğretim Okulu, Devrim İlkokulu vardı. Kamulaştırmasını tamamladığımız, ailemin de bizzat 300 metre bağış yaptığı Halit Paşa İlkokulu benim dönemimde tapu problemleri halledilip devlet tarafından yapıldı. Atatürk İlkokulu, yeni Atatürk İlkokulu yeri 10 dönüm yerin %10'u Sarı ailesinin yeridir. Bağış yaptık. Sen bana bağış yaptık. 1 lira para almadan Atatürk İlkokulu'nun şu andaki Nerime Yüksel ve Atatürk İlkokulu'nun 10 dönümlük arazisinin 1000 dönümü Hüseyin Üner, Hüseyin Sarı, Sevinç Sarı, Mustafa Sarı, Ali Sarı verasetinin ve Hüseyin Sarı verasetinin malı. Sen Erdek'e Sen Erdek'e Aysan soyadıyla şirketini de sattın. Aldığın para, Gülümüş'ten aldığın paralardan bir çeşme yaptın mı ya kendi bağışında? Bana hesap soracak sen misin? Çeşme yap çeşme. O okulu Atatürk Nerime Yüksel İlkokulu'na 150 milyon liralık bağışı bulan ben. O okulun başlamasını yaptıran Atatürk İlkokulu'nun ve Nerime Yüksel bloğunun tamamlanmasını sağlayan ben. İstiklal İlköğretim Okulu'nun tek bloktu. İstiklal İlköğretim Okulu'nun kamulaştırılmasını, arazi problemini çözüp oradaki ikinci bloğun inşaatına başlayan Erdek Belediye Başkanı ben. Sen 5 yıldır bana söyle, okullara bir sınıf yaptın mı? Bir sınıf, bir sınıf. Ben sana şimdi Erdek'te eğer çift tedrisat eğitim kalktıysa benim sayemde kalktı. Anaokulu yaptık diyor. Anaokulu yaptığın yer Aysan sülalesinin yeri mi? Hüseyin Sarı'nın Sarı verasetinin yeri. O yere, o yere, o yere, o yere, o yere, o yerde benim dedemin, babamın doğduğu, amcalarımın doğduğu, halamın doğduğu kırmızı bir ev var. Bütün Erdek bilir. O ev nerede? O ev orada okulun olduğu arazi. Kimin arazisi? Bizim arazimiz. O yeri kim ayarladı? Planda okul, anaokulu olsun diye kim yaptı? Biz yaptık. Sen üstüne anaokul için bir tuğla koydun mu? Aysan olarak veya Erdek Belediye Başkanı olarak bir tuğla koydun mu? Yoksa bizim o ayırdığımız, planladığımız yere devlet mi o anaokulunu yaptı? Bana bunu anlat.
Doğru, doğru başkanım, doğru. Her şeyin doğru burada.
Seyit Gazi'de tel örgü vardı. Seyit Gazi'yi kazandırdık. Turizmle ilgili bu ilçenin ana gelir kaynağı olan turizmle ilgili her türlü yatırımı yapmaya çalıştık. Bundan sonra da Allah nasip ederse o yatırımları tamamlayacağız. Kazık çaktık, aşağıya dolgu yaptık. Balıkçı kardeşlerim gidip görürler. Çaktığımız kazıklar 5 yıldır pas tuttu. Yollar çöktü. Yağma Hasan'ın böreği, ona peşkeş buna peşkeş. Bir çivi çaktın mı Seyit Gazi? Taş restoranda bir çivi çaktın mı? Şimdi bir önceki seçimde kullandığım müziği çalmış. Dün akşam internette, YouTube'da onun bir klibi çıkmış. Ya bir öncesi benim kullandığım müziği bile çalmış. Karayip Adaları müziği.
Resim gösteriyor millete. Ballı Pınar'ı çizmiş, Ballı Pınar'ın önünde mendirek yok. Kestaneli çizmiş, mendirek ters tarafta. Çünkü atmasyon. Oradan buradan çakma internetten indirmiş resimleri, milleti kandıracak. Coğrafyayı tanımıyor adam. Belki Kestaneli köyünü bu seçim platformunda gördü, daha önce gitmemiştir. Şimdi hemşehrilerim, artık bu şahısların maskesi düştü. Zaten maskesi sadece halk nezdinde düşmedi. Ona bir seçim önce inanan, siyaseten destek veren büyüklerimiz de vardı. Meclis üyeleri de vardı. Geçen akşam bir yerde konuşmuş. Demiş ki, ben demiş yanımdaki meclis üyelerini doyuramadım. Onun için istifa ettiler. Turan Gün senden büfe mi istedi? Turan Gün senden çay bahçe mi istedi? Turan Gün senden bir şey mi istedi? Selçuk Acun senden büfe mi istedi? Senden ikbal mi istedi? Aycan Ener varlığıyla, ailesiyle, namıyla, şanıyla bir çocuk, bir arkadaşımız, bir kardeşimiz. Bu arkadaş senden büfe mi istedi? Çay bahçesi mi istedi? Ne istedi? Açıkla! Açıkla! İnsanları zan altında bırakma. Eski siyasetçileri parayla satın aldım diye geçen sene rezil etmeye çalışan sensin. Biz bu Erdek'te hiçbir siyasetçinin, ona bu kadar para verdim, buna bu kadar para verdim. Helikopterle para dağıtırım, insanları satın alırım. İnsanları satın alınır gören insan kendisi satılıktır. Gönülleri parayla alamazsın. Sevgiyi parayla alamazsın. Eğer biz bugün elimizde hiçbir güç, hiçbir ikbal, cebimizde de 5 kuruş para olmadan bu kadar insanların sevgisini karşılıksız olarak elde ettiysek, şunu bil kardeşim, sana bir ders. İnsanları parayla satılık göremezsin. Görüyorsan senin de bir değerin vardır, senin de bir bedelin vardır. Şimdi meclis üyelerine iftira atıyorsun. 6 tane meclis üyesiyle seçimi kazandın. 5 kişi istifa etti. Yerine gelen yedekler de istifa etti.
Enver Damar beni devirmek için, seni belediye başkanı seçtirmek için para harcadı adam. Senden büfe mi istedi? Senden çay bahçesi mi istedi? Senden bir şey mi istedi de senin masken düşünce seni terk etti? Ne istedi senden? Açıkla. Evet. Bakın, ben 1999'da Hamit Nural'la yarıştım. Seçimi kazandım. Geriye dönük ne defterimde ne namusumda en ufak bir şekilde en ufak bir dahlim olmamıştır. Hiçbir zamanda hak etmediği şekilde eleştirmedim. Politika seçim meydanlarında konuştuk ettik. 2004'te de yine Hamit Nural'a karşı seçim kazandım. 2009'da tabii duygusal olarak gayet normal. Ben seçimi ona karşı kazandığım için duygusal olarak, umut olarak Hüseyin Aysan'ı destekledi, hepimiz biliyoruz. Olabilir. Efendim şunu verdik, bunu aldık, bunu yaptık. Ya Hamit Nural'ın hepimiz tanıyoruz arkadaşlar. Hamit Nural'ı hepimiz tanıyoruz. Siyasette zenginleşti mi, fakirleşti mi? Babadan kalma bir sürü yeri var. Şimdi bugün efendim Hamit Nural Hüseyin Sarı'yı destekliyormuş. 10 yıl bu ilçeye şu veya bu şekilde hizmet etmiş, emek vermiş bir insan gerçeği gördüyse, senin yalancılığını, maskeni düştüğünü gördüyse tabii ki bir çıkış yolu bulacak. O bu Kapıdağ çocuğu, o memleket çocuğu. O iki kez bana karşı seçim kaybetti. Ama ona inananları, o iki sefer bana karşı seçim kaybetti. Ama o ona inananları hiçbir zaman yalnız, sahipsiz bırakmadı. O da benim gibi kendi gücü yettiğince garibanına, herkesine sahip çıktı. 31 Mart'tan sonra Erdek'te Aysan'ın şemsiyesi altında kalacağına inanan tek bir Allah'ın kulu var mı? Var mı? Bugün onun yanında bir umut besleyen insanlar varsa şuna inanıyorlar mı? Seçimi kaybettiği akşam 30 Mart'ta herkes yanından terk etmeden o kaçacak. O kaçacak. Onun yanında inananlar terk etmeden o kendi memleketini terk edecek. Çünkü o ikbalini dışarıda hazırladı. Burada ne arsası kaldı ne şirketi kaldı. İkbali onun dışarıda. Onun için insanları tehdit etmem, ekmekle oynamam. Geçen gün personeli toplamış. Personele diyor ki 31 eğer diyor hanımlarınız diyor sarıya koşturuyor. İddiaya giriyormuşsunuz diyor onunla bununla. Pazar günü diyor akşamı diyor seçimi kazanırsam 31 Mart'ta diyor babam diyor mezardan çıksa sizi elimden kimse alamaz diyor. Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Bak bu şu güzel yüzlü güler yüzlü kardeşime bak. İnsanları tehdit etmeyen tenekeye bak. Ezan okunuyor. Ekmekle oynamayacağım diyen arkadaş 157 tane belediyenin geçici işçisini kapının önüne koydu. 80 tane Erdek Belediyesi'nin bel kemiği noktasında hizmet veren, emeğiyle, alın teriyle çalışan arkadaşlarımızı oraya buraya tayin etmek üzere kamu kurumlarına dağıttı. Sarı kaşkol gençlik gecesi yaptık. Sarı kaşkol taktı diye, sokakta sarı kaşkolla gezdi diye hastanede çalışan insanların ekmeğiyle oynadı. Sarı kaşkol taktı diye şurada 200 metre ileride balık satan arkadaşlarımızın tezgahını kaldırdı. Erdek Belediyesi'nin bugün 80-120 trilyon borcu var. 120, 30 milyon oldu 120. Şimdi ben ona soruyorum. Bu 80-90 milyonluk borç nerede? Bunun izahını yap. Çık kamuoyuna. İstiyorsan bak yarın akşam ben Marmara Televizyon'a çıkacağım. Buyur gel. Seninle resmi rakamlarla tartışmaya varım. Ama senin artık kahvelere gitmeye yüzün dahi yok.